bin dokuz yüz ellili yıllarda sivil havacılık hala pervaneli uçakların hakimiyetindeydi. Ancak bu uçaklar hem yavaştı hem de uzun mesafelerde verimsizdi. Dünya daha hızlı ve modern bir ulaşım biçimine ihtiyaç duyuyordu. İşte bu noktada devreye Boeing girdi. Boeing, sivil havacılık için jet motorlu bir uçak geliştirdi. Ortaya çıkan model ise tarihe geçti. Boeing yedi yüz yedi, jet motorları sayesinde saatte dokuz yüz yetmiş kilometre hıza ulaşabiliyor, beş bin kilometreyi aşan menziliyle kıtaları birbirine bağlıyordu. Pan Am başta olmak üzere birçok havayolu şirketi yedi yüz yediyi filolarına kattı. Boeing yedi yüz yedinin başarısı jet çağını başlattı ve günümüzdeki modern yolcu uçaklarının önünü açtı. Bugün gökyüzünde gördüğümüz her jet yolcu uçağı bir bakıma Boeing yedi yüz yedinin mirasını taşıyor. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.